Sizlerle birlikte. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Miniworld'de bugün sizlerle birlikte Miniworld'de arkadaşlar nasıl en iyi Survivor'da kasılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar Miniworld'de ilk önce kasılmak için ne yapmanız gerekiyor onu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir ahşap taht yapacaksınız. Arkadaşlar tabii ben buraya bilerek böyle bir map yaptım. Ve siz başı diyelim birisi sizi şöyle bir yere hapsetti boşuna. Bir tane tahtanız var. Ne yapmanız gerek? Ne yapacaksınız arkadaşlar? Tabii içeriye gireceksiniz. Ama onun için uğraşmayın. Zaten altı kazıp içeriye girebilirsiniz. O yüzden bu odun değerli kullanacağız. Şimdi ilk önce içeriye giriyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar güzelce kazıyoruz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar kazıyoruz. Güzelce. Şuradan arkadaşlar sınırın limitinden geçtikten sonra arkadaşlar yani arkadaşlar bu önünüzde alçı bir yer hapsettiyse, bir tane odun verdiyse yani trollcü arkadaşınız sizi direkt odunu harcamanızı bekliyordur. Daha fazla böyle videolar böylece kurtulmuş olursunuz. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala like atıp unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.